Alo. Alo.
Efendim?
Ne yapıyorsun Mehmet Ali?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyi. Konuşmuştuk ya, bugün sana gelecektim hani ziyarete.
Gel abi gel.
Çağla Çiçeğin oradayım ben. Tamam. Bir kapıyı açsana, kapıyı açsana. Tamam. Hadi. Şurada soldaki evmiş.
Burası mı?
Burasıymış.
Çalışmıyor galiba bunlar.
Çalışmıyor galiba. Bastık ama inşallah bir şey olmaz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş geldin kameraman abla.
Merhaba.
Abla mı?
Abi.
Abi ama.
Merhaba.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Şöyle bir çıkartayım ben de.
Hoş geldin kameraman.
Merhaba kardeşim.
Nasılsın?
Hoş bulduk. İyi, sağ ol.
Böyle ben... Aa, teşekkür ederim.
Şunları aldık sana gelirken.
Teşekkür ederim.
Yersin içersin diye.
Oo, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Reklam olmasın diye mi çıkarttın bunu?
Reklam olmasın diye sonra montajda çok sıkıntı çıkıyor bana da.
Teşekkür ederim.
Montajda çık sıkıntı çıkmasın diye etiket.
Yer misiniz mandalina? Vereyim mi?
Hep birlikte yeriz ya. Işıkları açtım ama sorun olmaz herhalde.
Işıklar. Bir tane ışık var ama sorun olmaz size değil mi?
Olmaz olmaz.
Sorun olmaz ya.
Ben böyle şöyle bunu mutfağa bırakayım.
Bizlik, bizlik sıkıntı yok. Bırak. Sen bırak, en son gezeriz ya. Nasıl oturalım aga?
Yani koltuğa oturabilirsiniz. İster sandalye ister koltuk.
O zaman ben şöyle oturuyorum.
Burası benim yerim, oraya ben oturacağım yani.
Tamam, şöyle oturuyorum o zaman.
Ben bir üstümü değiştireyim, böyle çok şey kaldım ama.
Benim için bir mahsur yok ama değişmek istiyorsan.
Çok böyle paspas şey. Kamerada kötü gözükür mü?
Yani şu an olduğun gibi gözükür.
Sen bilirsin, istersen değiştir.
Değiştireyim. Hemen ufak.
Değiştir. Tamam, tamam öyle yapalım.
Hadi biz oturuyoruz o zaman buraya.
Hemen geliyorum.
Biz oturalım. Ben montu çıkarayım mı?
Askı var burada.
Tamam. Ben asarım asarım, sıkıntı yok.
Yok, ben çorap alacağım kendime.
Tamam.
Buranın ışığı yok.
Olsun ya, sıkıntı yok.
Yani ampul ama
Montajda açarım ben onu.
He montaj. Gördük montajı filmde.
ampul yok, onun ışık var da ampul yok.
He. Olsun olsun, sıkıntı yok.
Ben üstümü değiştireyim.
Tamam tamam, biz buradayız.
Adamın kendi yeri var lan özel. Burasıymış. Buraya oturuyormuş.
Değişik. Benim hiç öyle özel yerim olmadı.
Ben de üstümü çıkarıp çıkar çıkar.
Abi tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz böyle oturduk ama estağfurullah.
Siz, ev sizin. Şu an Böyle bunun şeyi pantolonu yok.
Estağfurullah.
Bir arkadaşımın düğünü vardı. Ceket hediye ettiler bana. Sağ olsunlar. Yani benim değil. Sizi bozmaz değil mi?
Yakışmış yakışmış ama. Yo yo bize olmaz ya.
Sen önümü ilikleyeyim mi?
Yakışmış. E, estağfurullah, nasıl rahat ediyorsan öyle. İyiliklemene gerek yok.
Kolay buldunuz mu evi?
Bulduk ya, kolay bulduk. Birazcık şöyle sokak aralarında dolaştık ama.
Zaten ben info verdim size, camı kırık bir ev var dedim.
Gayet aynen. Aynen.
Havalar da soğudu.
Havalar soğudu. Evet.
Eller hep çatlıyor. Krem yok, süremiyoruz. Özür dilerim.
Estağfurullah. Havalar soğudu ya. Kış geldi malum.
Su içtim çok da tok tutsun diye karnım geldi gibi de.
Afiyet olsun.
Ben mandalina yesem sizi bozar mı biraz midem kızdı.
Yok yok estağfurullah.
İster misiniz size?
Biz senin için aldık ama sıkıntı yok yani.
Birazdan kolayla birlikte o zaman şey yaparız.
Tamam tamam. Sen nasıl dilersen. Nasıl rahat ediyorsan.
Siz İzmit'ten mi geliyordunuz?
Evet, İzmit'ten geliyoruz.
Yakın.
Yakın. Uludağ'a kar yağmış. Bursa soğumuş.
Buraya da yağdı, gösterdi sadece. Yağmasın zaten soğuk.
Evin güzelmiş ama çünkü o şey. Tabii televizyon.
Televizyon geçen gün anakartı yandı. Geçen gün dedim on beş gün önce. Götürdüm tamirciye. Fiyat almaya götürdüm. Adam aldı yapmaya başladı. Sonra bana fiyat verdi. Ben fiyatı ödeyemedim tabii. Şu an tamircide yani rehin para bulursam alacağım.
Anladım.
Veremedim. Şu an rehin televizyon alamıyorum. Yani inşallah param olursa.
İnşallah.
İnşallah.
Garibanın yüzü gülür mü dedikleri olay. Olsun, halimize şükür bir şükür. En azından, en azından
Buna şükür tabii.
Tabii şükür.
kafamızı sokacak bir evimiz var ormanın var.
Yani beterin beteri vardır, buna şükür.
Tabii. Siz hayat nasıl gidiyor?
Aynen. Aynen işte. Kovalamaca. Seni bir görelim dedik.
İşler. <clears throat> Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Bir şey içer misiniz? Kola, su, çay, çay demliği.
Yok canım, estağfurullah. Allah razı olsun.
Sen sporla uğraşıyorsun galiba.
Evet. Biraz belli oluyor galiba.
Evet. Sen?
Tabii ben de sporla uğraşıyorum. Daha yeniyim tabii.
Sen bir şeyler yapıyor musun?
Doğal yani. Her gün yürürüm. Toplu taşımaya para yok.
Nerelere yürüyorsun? Ne kadar yürüyorsun?
Nereye gideceksem o gün. Yani nereye gideceksem beş kilometre, yedi kilometre. Tabii onun bir de dönüşü var. on dört kilometre. Spor.
Bursa'da toplu taşıma pahalı mı o kadar?
yirmi beş lira kişi başı. Pahalı benim için pahalı. Gerek duymuyorum zaten.
Yani git gel elli lira.
Gideceğim bir yere bir saat önceden çıkıyorum. Aynı hesabı geliyor yani. elli liraya şimdi toplu taşıma vereceğim. Yarım döner yerim. Daha mantıklı.
Anladım. Peki iş güç?
Yani iş güç arıyorum. Aramaktayım. Yapmadığım iş kalmadı ama bir türlü reyna tutturamadım. sekiz aydır da işsizim maalesef ki.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
İşsizlik maaşına başvurdum, vermediler.
Vermediler mi? Onun şartları var bildiğim kadarıyla ya.
Evet evet bin iki yüz günmüş galiba. Benim yüz yirmi iki gün daha alamadım.
Olmadı. Yani olsa en azından
S G K girişi falan hiç yapmadılar mı?
var. iki bin on, iki bin on altıdan S G K girişim var.
Kaç, ne zamandır?
Reklam sponsor olur isim verebilir miyim?
Sıkıntı yok.
Çalışmıştım iki bin on altıda. Onun detay işte farklı firmalar falan filan böyle yani. Yani ben zaten e, doğuştan gariban değilim. Ben iki bin yirmi üçten sonra garibanlaştım. Pandemiden sonra daha doğrusu diyeyim. Aslında daha önce işlerimiz iyiydi ya.
Hayrola?
Tekelbayi'de çalışıyordum ben.
Hı hı.
Tekelbayi'deyken yani dükkan benim gibiydi. Günlük yüz lira alıyordum ama bana yetiyordu yani. Bereketli bir yüz liraydı. Sonra kuryelik yaptığım zamanlar oldu. Sonra işte
Anlayamazsın.
Hayat şartları diyelim.
tabii evet, ekonomik şartlar.
Ekonomik şartlar, hayat şartları. Burası senin mi? Kira mı?
Yok canım, satarım dedim. Hmm.
Evet, senin olsa satarım diyorsun.
Tabii yani. Şu ceket de olmasa tişörtle dolaşacağım.
Evet, kombinin güzel ama benim hoşuma gitti.
Ya altım uzun bir şey bulamadım. Kusura bakmayın tekrardan.
Olsun. Estağfurullah, estağfurullah. Böyle çok şey.
En azından saygısızlık olmasın, ceket giyeyim dedim.
E, tabii tabii. Tabii güzel. Böyle iyi. Yani bizim işler iyi be.
Sizin işler nasıl?
Kovalambaç. Koşturuyoruz. Yardım edebileceğimiz insanlara böyle gidiyoruz işte. Şey, e, sen bana videodan sonra I B A N atarsın. Ben sana bir yardım ederim. Elimden geldiğince.
Yok, zahmet vermek istemem ama.
Yok, ben o niyetle, içimden geldiği için.
Teşekkür ederim.
Bir mahsuru yoksa evi gezelim.
Tabii zaten şu e, yatak odası orası özelim.
Evi görelim.
Oraya girmek, girmeyin yeterli. Her yeri gezebilirsiniz.
Tamam. Sen önden geç ama biz şimdi saygısızlık olmasın.
Tabii önce mutfağa bakalım isterseniz.
Tamam, olur.
Burası mutfak. Burada yedi gün önceden kalma bir çorba var. Hazır çorba yapmıştım. yedi gün oldu hala burada. İçiyorum arada ekşimediyse. Burada çaydanlığım var. Gördüğünüz burada dolabım var. Açayım size. Burada sekiz gün önceden kalma bir taze fasulyem var. Kendim yaptım. O da kokuyordur, açmayayım.
Eline sağlık.
Yemek de yapıyorsun yani.
Yani mecburiyetten. Pazardaki çırıkları çürükleri alıyorum. Yani utanmam bunu söylerken.
Hayat ama herkese aynı gülmüyor be.
Evet.
Yani yapacak yapacak bir şey yok.
Burada bardaklarım var. Mutfak küçük. Burada sizin getirdiğiniz mandalina var.
Sana yeter ama tek yaşıyorsun galiba anladığım kadarıyla.
Ev benim için yeterli. Hemen karnım doysun. Benim için sıkıntı değil. Bir de yaz ayı gelsin istiyorum. Çünkü ev soğuk oluyor.
Evet.
Maalesef.
Ev biraz soğuk. Ama Bursa'da soğuk ondan sanırsam.
Şimdi
Bir de şimdi daha tam soğumadığı için petek açmaya da gerek yok.
yok, petek açamam zaten. Kesik şu an.
He, anladım.
Faturayı ödeyemediğim için. Maalesef.
Diğer yerlere de bakalım.
Tabii buyurun. Şurada banyo ve tuvalet var. Buraya girmesin sevinirim.
Buranın ışığı yanıyor. Burası banyo. Yani kıyafetler var. İsterseniz bakın burada duş alıyorum.
Hı. Orayı çekmeyelim ya.
Klozet de var. Burası normal alaturka. Işığı yok. Mahzen gibi. Mecburiyetten burada yapıyorum. Yalan değil bu arada, bakabilirsiniz.
Yok estağfurullah.
Işığı neden yok? Ee, bu ampul alamadığımdan değil buraya. Burada elektrik kaçağı var. Buraya ampul taktığım an bütün binanın elektriği gidiyor.
Hmm.
Hiç elektrikçi getirdi mi onun için?
Yani o yüzden. Yok, param yok.
Anladım.
Yani ona şey.
Aslında sen elektrikten anlarsın, bir baksak mı?
Yani bir bakalım ona ya. Ben biraz da elimden geldiğince belki yardımcı oluruz yani.
Ona, ona bir ona bir bakalım.
Allah olursa iyi olur.
Videodan sonra ona da bir bakarız en azından.
Ona bir bakalım.
Şurada benim odam var. Orayı göstereyim size.
Yardımcı oluruz.
Yatağın bazası kırık. Kusura bakmayın.
Böyle şeylerin kusuru olmaz ya.
Burada telefonum var. Bazanın kırıklığını şuradan çekebilirsiniz. Gözüküyordur zaten. Böyle ev bu kadar. Burada çalışma masam var. iki bin dörtten beri kullandığım.
Çalışma masan derken yani neler yapıyorsun?
Çocuk e, lise zamanı, üniversite, ortaokul zamanı burada ders çalışıyordum böyle.
Anladım. Ben şu anda da hani bir şeyler yapıyorsun zannettim de.
Evet. Her zaman burada oturuyorum işte. İntihar planları falan. Arada oluyor.
Yok canım, intihar etme şimdi, daha genç adamsın işte. Biz geçelim yine salona.
Ya buyurun. Ben size kola ikram edeyim.
Tabii.
Siz oturun, rahatsız olmayın.
Ne hayatlar var be. Allah yardımcısı olsun.
Abi adamın televizyonu rehin kalmış.
Harbi rehin kalmış. Vay be. Biz videodan sonra yapalım elektrik muhabbetini de.
Ben ben bakarım abi ona, ben bakarım.
Aynen.
Baksana zaten burada da bir tane ışık var. Diğerlerinde hiç ampul bile.
Aynen. Ben sormadan açtım ama acaba ayıp oldu mu? Lamba açıyor muydu?
Bilmiyorum ki. Kapatsak mı? Bu sefer de kızmasın.
Bu sefer de hani neden kapattınız demesin.
Yani.
Dur ben şu sehpaları alayım mı? Sıkıntı olur mu?
Tabii. Şuraya da koyabilirim isterseniz.
Tamam, uygundur.
Uygundur ya. Hiç sıkıntı yok.
Öyle öyle yapalım.
Ben biz oradan alırız. Teşekkür ederiz.
Çaydan
Biz aslında senin için almıştık ama.
olsun ya.
Tamam, kalbi temiz ama.
Koladan sonra şey yapalım o zaman.
Evet. Kalbi temiz.
Tabii nasıl uygun görürsen.
Aman aman. Aman.
Önemli birinden mesaj geldi galiba.
Yok ya, ben son paramda kupon yaptım da ona baktım.
He.
Yani
İddia falan oynuyoruz o zaman.
mecburen yani.
Mecburiyetten tabii. Şimdi bir insanın
Yani legal bir şey değil sonuç olarak. İllegal bir şey değil pardon. Yani iddia bayiler falan var.
yani bir insanın yirmi liralık ödemesi varsa ve cebinde de beş lira varsa bulamayacağı zamanlarda.
Tabii. Yani otuz liraya gidip bir yemek yemeyeceğim ama belki üç yüz dört yüz lira yapar yemek yiyebilirim diye düşünüyorum.
Evet. Allah yardımcın olsun.
Oluyor ya, en azından evsiz kalmıyoruz.
Tabii tabii, yani duyuyoruz televizyonlarda, internetlerde görüyoruz sokaklarda kalan bir ton insanlar var.
Ya aç kalıyorum evet ama sıcak, en azından koltukta uyuyorum yani, dışarıda uyumuyorum.
Evet.
Açım ama şükür.
Sen böyle birazcık sanki tedirgin gibi oldun.
Yok, ben saygıdan öyle tedirgin değilim.
Rahat otur yani, hani kamera falan var diye şey yapma.
Yo, ben kamerada sıkıntı yapmıyorum.
Kiranı nasıl ödüyorsun?
Kiramı nasıl ödüyorum? Yani
Daha doğrusu kiran ne kadar?
kiram altı bin iki yüz lira. Şöyle arada işler çıkıyor, günlük taşıma işi. Ayda on gün oraya falan gidiyorum. Kira parasını ekliyorum. Arada işte kendime bir şeyler alıyorum, yiyecek. Öyle. Burada ev olmadığı için
Ev sahibi tanıdık falan mı yoksa?
yok değil. Normal binanın sahibi. Üst katında da Suriyeliler oturuyor zaten. Hiç memnun değilim evden ama bu devirde altı bin liraya kira hiçbir yerde bulamam.
Tabii. Yani şimdi Bursa şartlarını bilmiyorum ama bizim oralarda zor.
Kocaeli'ne gelmiştim çok.
Neresine gelmiştin?
Her yerine yani, merkezine, İznik'e.
Zaten ufacık bir yer.
Severim Kocaeli'ni, sevdiğim bir şehir. Bir fırsatım.
İş için falan mı yoksa?
Yok ya, gezmeye gitmiştim Kocaeli'ne. Bir fırsatım olursa oraya taşınmayı isterim. Orası buraya göre daha ucuz çünkü.
Evet, orası buraya göre daha ucuz. Eğer bir şey olursa ben yardımcı olurum.
Bana bir iş ayarlayabilirseniz orada. Ben her iş yaparım çünkü.
Soruştururuz ya, buluruz. Bulunur o. Tanıdığım, anladığım kadarıyla iyi kalpli ama yanlış zamanda yanlış şeyler yaşamış bir arkadaşımızsın, kardeşimizsin. Yardımcı oluruz ya. Ben şöyle birazcık sıkıntı yok değil mi?
Yani İstediğim gibi oturabilirsin her şey. Hiç problem yok. Aç mısınız? Evde bir şey yok ama.
Sağ olsun biz yedik de geldik.
Yani yumurta var, yumurta kırabilir.
Sen eğer açsan biz bir şeyler yapalım.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Peki ne oldu da böyle oldu hani?
Yani yanlış harcamalar diyeyim ya, asla e, bu illegal kumar falan değil. Öyle yanlış anlaşılma olmasın. İddia oynuyorum diye oraları çekenler olur şimdi. Öyle bir şey değil, yanlış harcamalar, e, borçlar. Öyle işte ardı ardına gelen olaylar diyeyim.
Anladım.
Ya aslında şöyle bir durum var. Gariban olarak tanınıyor olabilirim ama benim çok borcum yok. Yani eksi de değilim, artı da değilim, sıfırdayım. Bir gelirim yok. Gelirim olursa ben zaten buradan kurtulurum. İş bulamam, iş bulsam.
Anlıyorum. Yardımcı olurum ama eğer hani şehir dışına çıkmanda bir sorun yoksa, sakınca yoksa,
Kocaeli'ne gezerim. Kocaeli'nde yaşarım da çalışırım.
var mı orada bir tanıdık akraba falan?
Yok. Ama yani tanıdık akrabaya gerek de yok.
Doğru, bir ticaretin yoksa akraba sadece akraba.
Sakıncası yoksa ben bir lavaboyu kullanabilir miyim?
Tabii gösterdim az önce. İleride solda ikinciye yani lambası yanmayan yere giderseniz.
Tamam. Biraz alçakmış.
Yok, görünmüyor amına.
Avlu orada.
Kusura bakma ya, biraz sıkıştım da. Yolda da hani petrol ofislerine falan girmek istemiyorum.
<clears throat> Hiç problem değil.
Pek hijyenik olmuyor.
Kendi evin. Kendi evin gibi. O da pek hijyenik değil ama olsun.
Pek hijyenik. Yo yo. Lavabo gayet temizdi. İyiydi.
Temizleyebildiğim kadar.
İyiydi, güzeldi. Biraz yukarısı alçakmış ama çıkarken kafayı vurdum.
Evet evet. Dikkat etseydiniz.
Evet. Kafayı vurdum birazcık. Can yaktı. Spor yapıyorum dedin, oraya buraya yürüyorum falan dedin. Sende bir şey var ama omuzlar falan böyle geniş senin.
Evet. Ya. Evet. Taşıma işi yaptığım için oradan geliyor. Küçüklükten beri.
Kaç şınav çekebiliyorsun?
Şınavda kötüyüm ya. on belki.
On iyi ya, iyi on. Bir çekelim istiyorsan. Yarışalım hani.
Olur tabii. Olur. İlk siz başlayın isterseniz.
Kaç tane çekeyim?
İşte kaç tane çekebilirsiniz, yarışacağız ya.
Bana fark etmez. Ben şimdi bunları boşuna şey yapmadım. Sen kaç dersen ben o kadar çekeyim.
Siz çekebildiğiniz kadar çekin. İlk siz bir çekin gösterin.
O zaman şunu bir çıkarayım. Çekelim o zaman bir şınav.
on dedin, on bir yaptım.
Tamam.
Seni bozar mı?
Yok, bence problem değil.
İstersen devam edeyim.
Yok, hiç problem değil, öyle spor
Hani sen dedin en fazla on diye dedim ben.
Yani çok uzun zamandır şınav çekmiyorum, bilmiyorum kaç çektim. Ben de şimdi deneyeceğim.
Hadi bakalım. O zaman hadi. Bir de seni görelim. Omuzlar falan geniş, sen beni geçersin ya.
Yok.
Geçersin geçersin. Mütevazi, mütevazi olma.
Kollarda incesin.
İstersen ceketi çıkar, böyle sıkıntı olmasın. Bak patlar falan hani.
Yok, iyi böyle. Yok, yok, ben.
Biraz yoruldu galiba vücut.
Tabii kollar yoruldu vücut değil ama önden ısınmadık ya.
Ondan, ondan oldu ama şöyle ben sana bir de güzel bir masaj yapayım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Yok yok. Olsun, sen bizi evine kadar ağırladın.
Ne demek, ev siz istediğiniz zaman gelebilirsiniz.
Allah razı olsun. Sen de istediğin zaman gelmişsin, görmüşsün zaten. Bir de gelirsen hani birlikte gezeriz. Ben sana gezdiririm.
Kaç yaptım bu arada, saydınız mı?
on iki sanırım.
on iki saydık.
Geçtin galiba. Evet, geçtin.
Tabii beni geçtin. Ben şöyle <laughs> tebrik ederim. on iki yaptın. Yani bu omuzları sen taşırken boşuna şey yapmamışsın.
E, ısınmadım, ısınarak yapsaydım.
Isınarak yapsa, bir de ceketle yaptım ben mesela, ceketle yapamazdım.
Ceketi çıkartınca üşüyor.
Anladım. Önünü iliklemene gerek yok aslında ya.
Tamam.
Şey diye demiyorum hani, rahatsız olma.
Yok, sıkıntı yok, iyiyim böyle.
Böyle sıkar ceket.
Bir de yeni spor yaptın. Gözlerin kaç numara gözlük takıyorsun?
Gözlerim, e, sağ gözüm hiç görmüyor. Sol gözüm de iki, iki yirmi beş. Gözümde kayma var, o yüzden takıyorum. Mesela gözü çıkartayım şöyle.
Hı hı.
Hemen kaydı. Bunun kontrolü zaten bende değil. Yani bunu kontrol edebilirim ama bunun kontrolü bende değil. Göremiyorum. Yani kapatayım şöyle. Yok yani. Üç kere ameliyat oldum. Okulda bir sene geç başladım. doksan dokuz doğumluyum ben. Ee, bir sene geç başladığım için benden bir yaş küçüklerle okudum. Sonra işte üç kere ameliyat oldum ama geçmedi. Alıştım artık. üç yaşından beri gözlük takıyorum.
E, çocukluktan beri o,
Tabii üç yaşından.
Yani hiç mi görmüyor? Yani oranın falan yüzde yüz mü görmüyor?
Yok, sıfır. Böyle kapatayım.
Sıfır.
Şu an mesela bak bu gözüm açık değil mi?
Hı hı.
İki gözüm de kapalı. Siz açık görüyorsunuz ama kapalı. Bak bir kapattım. Görüyorum. Göz bebeğim küçük zaten, bakın yakınlaştırırsanız.
Evet, belli oluyor yani buradan bakınca.
Yani bunu yapabilecek bir doktor varsa ben iki gözle görmek nasıl bir şey çok merak ediyorum. Hiç görmedim çünkü.
Yani şimdi hani bu taraftan herhangi bir darbe veya yabancı bir cisim geldiğinde onları yani ne ne kadar göre ne kadar yani şimdi ben böyle kapadığımda mesela şu işaret parmağımı sol taraftaki onu göremiyorum.
Yani hissedebiliyorum. Göremiyorum. Algı hissedebiliyorum mesela. Yani şöyle bir evet, şöyle bir şey var. Ben zaten bu gözümle hiç görmediğim için, bu gözün görmesi nasıl bir şey olduğunu bilmediğim için bu gözle yaşamaya alıştım. Yani mesela buradan bir hareket gelse hissederim büyük ihtimalle. Yani görüyor olsa sonradan bu...
Üçüncü göz gibi diyorsun yani, hissiyatım gelişti.
Yok. Bir tek göz.
Anladım.
Yani önceden görse, sonradan kör olsa hani zorluk çekerim, algılayamam ama kendim bildim bileli böyle yaşadığım için alıştım.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Her derdin bir şifası vardır.
Yani bir bakalım.
Vardır bunun bir çözümü de işte doktorları falan bulmak icap eder.
Önce bir iş bulayım, sigortalı bir iş bulayım, gerisi kolay.
E anlat, hayallerin neler? Neler yapmak istiyorsun? Nelerden hoşlanıyorsun?
Ya hayallerim çok böyle duygusal kaçacak ama aç uyumamak, sıcak yatağımda uyumak. Sonra güzel bir iş bulup kendi hayatımı böyle kimseye muhtaç olmadan devam ettirebilmek. Zaten arkadaşım yok, tek başımayım. Param bitince hepsi gitti. Yalnız başımayım yani. Bir sürü tanıdığım var Bursa'da ama hiçbiriyle görüşmüyorum. Dediğim gibi askere de gitmedim daha. Zaten büyük ihtimal sağ gözüm görmüyor diye almayacaklar.
Tabii çünkü nişan gözü.
Ya belki askere gidersem orada sıcak yemek, sıcak yatak. Ama büyük ihtimal almayacaklar.
Evet. Evet. Zor. Allah yardımcın olsun dediğim gibi.
Yani futbol oynamayı severim. İzlemeyi de severim. İzleyebildikçe izliyorum. Bazen kahveye gidiyorum. Cebimde yirmi otuz lira olunca içiyorum. Maç izliyorum. Birincilik maçları. Bursasporluyum. Rambo Volkan gibi ben de Bursaspor'un delisiyim diyeceğim.
Bursaspor.
Değilim o kadar, eskiden param varken çok şeydim ama şimdi değilim.
Bu sezon Bursaspor iyi ama.
İyi iyi.
Bildiğim kadarıyla dört tane mi gol yedi bu sezon?
İnşallah Süper Lig'e doğru. İki tane.
iki, iki, iki tane gol yedi.
Lig, ligde iki tane yedik.
Bu sezon çok iyi gidiyor. İnşallah böyle devam eder.
İnşallah. Yani şimdi tek dua hakkımı burada kullanmak istemem ama.
Öyle değil ama şimdi her akşam başını yastığa koyduğunda dua etmen gerek.
Tabii bazen bizim şu yanda cam var, lokma da atıyorlar. Cumaları ya da işte biri dağıttığında. Yani sürekli gidip alıyorum. Artık tanıyorlar zaten.
Bu arkadaşlarım para bitince gitti dedin hepsi. Görüşmüyorum dedin. Yani ne oldu da
Yani şöyle görüşmüyorum değil. Onlar mesela bir yere gidiyorlar. Bir yerde oturup çay kahve içiyorlar. Birkaç defa çağırdılar, ben gitmedim param yok diye. Onlar da artık çağırmıyor zaten. Ben de gitmiyorum. Görüşmedim dediğim bu.
anlıyorum. İnşallah düzelir ya. Yani şimdi denecek de
Böyle yalnızlığa alıştım ben ama yani. Televizyon olsa iyi ama televizyonsuzluk çok Kötü. Şizofreni bağlayacağım biraz.
Evet, onu da bir elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağız sana.
Yani biraz daha almazsam zaten televizyonu saçacak televizyonu. Çünkü yayın oldu şu an.
Öğrenim durumun ne?
Ben iki yıllık üniversite bitirdim. Zonguldak Bülent Ecevit'te, Bülent Ecevit'te radyo televizyon okudum. Ama Bursa'da çok bir seçeneği yok. Yani İstanbul, Ankara'ya gitmem gerekiyor. Onlarda da alternatifim yok.
Bu radyo, televizyon hani videoyu izleyen arkadaşlar için biraz daha açabilir misin? Okumak isteyen insanlar vardır belki.
Yani bu bölümü okuyacaksanız İstanbul'da, Ankara'da yaşamanız gerekiyor. Yani orada yaşamak istemeniz gerekiyor daha doğrusu.
Tabii orada da yaşam şartları biraz anladım.
Yani yerel kanallar çok iş yapmaz. Bu arada oturduğum yer bir tık tehlikeli bir mahalle.
Zaten gelirken kamerayı daha videoya başlamadan önce arabadan indik. Hemen böyle bir arabaya falan baktılar böyle.
Geçen gün şurada caddede, cadde üstlerindeyim ben. Gece uyuyamıyorum zaten. Yani bir tık uyku sorunu çekiyorum. Bir saatlik uykuluyum bu arada. İki tane araba böyle yol verme tartışmasına girdi. Bir tanesi bayağı atıştı, bir tanesi indi pala çıkardı. Şaka yapmıyorum bu arada, ciddi. Öteki de uyardı. Hadi kardeşim işine git falan filan dedi. Öteki gitmedi. İn arabadan falan filan dedi. Adam indi arabadan, arka koltuğu açtı, pitbull çıkardı.
Palaya pitbull çekti ha.
Evet. Yani pitbull'u görünce zaten çocuk topuklarına baka baka kaçtı. <laughs> Ciddi ciddi bir olay bu arada. Yani arada öyle komik şeyler de yaşanıyor.
Değişik.
Televizyon yokken iyi oluyordur ama senin için.
O zamanlar televizyonum vardı. Televizyonum on beş gündür yok ya.
Peki hani şimdi kaç para dedi?
altı bin lira dedi. Ev kiram kadar.
Ev kiran kadar.
Ya, ya evden vazgeçeceğim ya televizyondan vazgeçeceğim bugün.
Neyse o zaman ben elimden geldiğince yardım edeceğim sana.
Teşekkür ederim.
Sen de zaten bir saatlik uykuyla duruyormuşsun.
Evet.
Çok güzel ağırladın bizi. Biz daha fazla sana rahatsızlık vermeden kalkalım.
E, oturabilirsiniz yani. Bana da arkadaş olursunuz.
Yok yok, sen zaten olsun, rahatsızlık vermeyelim.
Ben şimdi gideceğim, tek kalacağım ama.
Bir saatlik uykuyla duruyormuşsun, uyursun.
Yol gideceğiz zaten.
Biz o zaman evet daha buradan beş yüz altı yüz kilometre yol gideceğiz.
Nasıl isterseniz. Nasıl isterseniz.
O zaman zengin kalkışı gibi olacak ama
Estağfurullah.
biz kalkalım.
Tabii.
Sen, sende numaram var. Sen bana I B A N at.
Hı hı.
Ben elimden geldiğince.
Tamam onu tamamdır.
Böyle mütevazi davranmana gerek yok ama at sen bana I B A N'ı.
Tamam.
O zaman
Tekrardan tanıştığıma memnun oldum.
ben de tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Dikkatli gidin.
Biz gidiyoruz o zaman.
Herhangi bir şey olursa hani mahallede şimdi çıkacağız falan. Gerçi bir şey yapamazlar da.
Yok, hiç sıkıntı olmaz.
Tamam.
Seni,
Zaten arabayı karşıya bıraktınız sanırsam.
seni tanıyorlar
Arabayı karşıya bıraktık.
Beni beni biliyorlar, sıkıntı yok.
galiba burada.
O zaman bir şey olursa sana geldiğimizi.
Ben camdan bakacağım zaten şimdi size.
Tamam. Tekrardan teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar. İyi günler.
İyi günler.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar görüşmek üzere.